Bu hesabı satın alma sebebimiz tamamen bir kişiyi mutlu etmek. O kişiyi de zaten az çok biliyorsunuz. Hüseyin'e sürpriz yapacağız. Sürprizi de nasıl yapacağız? Alo.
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 Ne var lan?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya?
Oğlum sana çok güzel bir şey yaptım. Görünce diyeceksin ki helal olsun lan sana. Senin taş...
Sen ne zaman bir şey yapsan hiç iyi bir şey yapmıyorsun, gelmeyeceğim amına.
Allah çarpsın bak bu sefer iyi.
Vallahi mi diyorsun?
Allah çarpsın bak gel.
Bekle geliyorum. Bekle, bekle geliyorum, bekle.
Hızlı seri seri.
Heyecanlıyım, bekle. Su içiyorum, bekle.
Ya bastım lan bastım.
Oo, bak bak şey var lan. Bunun üstüne tıkla, buz diyarı kaç.
<laughs> Sakin ol. Dostlar hepinize selamlar, ben Carl. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar fark ettiyseniz ekranda da farklı bir hesap var. Savaş abinin hesabı var ama artık Savaş abinin hesabı değil. Çünkü bu hesabı Savaş abiden bizzat satın aldım. Aranızdan şey diyenler olabilir. Zaten senin hesabın yok muydu? Niye gidip bir daha hesap satın aldın? Tamam biliyorum bu aralar fazla hesapla ilgili bir şeyler görüyoruz ama bu seferki hesap olayı çok özel bir olay. En azından benim için çok özel bir olay. Bu hesabı satın alma sebebimiz tamamen bir kişiyi mutlu etmek. O kişiyi de zaten az çok biliyorsunuz. Hüseyin'e sürpriz yapacağız. Sürprizi de nasıl yapacağız? Dün gece Savaş abiyle oturup dedik ki ya aslında bir haftadır düşünüyorum hesap almayı. En son işte Savaş abinin hesabında anlaşabildik. Bütçe bir tık sıkıntıya girdi ama elinde sonunda hallettik. Güzel bir fiyata şu karşınızdaki hesabı aldık. Hesap senden bana gelecek, benden Hüseyin'e hediye olarak gidecek dedim. O da baktı böyle şöyle fiyatta biraz indirim yaptı.
Adam ya, adam ya.
Bu hesabı da satın almış olduk. Şimdi diyeceksiniz ki madem Hüseyin'e hediye edeceksin, Hüseyin nerede? Arkadaşlar biliyorsunuz son 2-3 gündür videoları sabahları çekiyoruz. Sebebi de komşu. Şu an inşallah bağırınca duymaz. Geceleri video çekince kendimi baskı altında hissettiğim için maalesef videoları sabah çekiyorum ve saat şu anda tam tamına 10'u 2 geçiyor. Hüseyinsiz bu video çekilmez. Ondan önce hesabı 195 UC attım. Hüseyin'i arayacağım, uyandıracağım, diyeceğim Hüseyin böyle böyle gel sana çok güzel bir sürpriz yaptım diyeceğim. Çağırmadan önce ben hesabın ID'sini değiştireceğim. Tabii ki de güzel bir şey yapacağız. Ondan önce arkadaşlar şu güzel ve özel videoya atabildiğiniz kadar like atmanızı istiyorum ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şuradan da bildirimlere bakın, tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Normalde bakın Hüseyin'le biz bundan 1,5-2 sene önce biz sanaldan tanıştık. O da normal beni takip eden biriydi. İşte konuştuk, kaynaştık. Baktım çok iyi anlaşıyorum. Dedim ki ben bununla niye takılmıyorum?
Onlar bilirim.
İşte gün geçti beraber yemek yedik. Gün geçti aynı yatak. O kadar da değil de gittiğim yolda bana fazlasıyla destek oldu. Ona muhtemelen sen şu an bu videoyu izliyorsundur. Sana buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Yalan olmasın ben de hakkı çok. Bu video bayağı özel bir video. Sizden ricam bakın atabildiğiniz kadar like atmanız. Bak like butonunu ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle tık Direkt shop aç abi. Aç aç aç. Diğere geldik. Buradan bir tane ID kartı çekeceğiz. ID kartını çektim, tamam mı? Satın al dedim. Arkadaşlar isim konusunda çok yaratıcıyımdır. Hemen gelelim şuraya. Arkadaşlar nickimiz Hüso'yu gö... Bence çok güzel bir nick. Şimdiden kardeşim hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yaptım nick'i. Vallahi da oldu. Arkadaşlar nickimizi de koyduğumuza göre Hüseyin'i yavaştan çaldırabiliriz. Bakın zaten Discord'da göstereyim. Normalde çocuk aktif olduğu gibi Discord'a gelir ama maalesef açık değil. Bu arada Allah'ım sen bu karlı 1 milyon olmasından ne?
Amin.
Muhtemelen uyuyordur ama uyanacak abi, yapacak bir şey yok. Video çekeceğiz. Ben ona diyeceğim kalk kanka video çekiyoruz. Kalk kalk kalk. Şöyle çalıyor. İnşallah gözüküyordur, netlemiştir. Heh.
A few moments later.
Halo. Halo.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum, ne yapıyorum ya?
Oğlum sana çok güzel bir şey yaptım. Görünce diyeceksin ki helal olsun lan sana. Senin taş o derece.
Sen ne zaman bir şey yapsan hiç iyi bir şey yapmıyorsun, gelmeyeceğim amına.
Allah çarpsın bak bu sefer iyi.
Vallahi mi diyorsun? Bekle geliyorum.
Allah çarpsın bak gel.
Bekle, bekle geliyorum, bekle.
Hızlı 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 seri seri koş. Şöyle güzelinden ona hesabımızı teslim edeceğiz. Şöyle bir Discord'a gelsin. Oğlum bu saatte millet okula gidiyor, işe gidiyor. Uyan, senin okulun yok mu?
Ben okulu bıraktım ya. Evet kardeşim benim, sen beni bu saatten niye uyandırıyorsun? Ama koydum, uyuyordum ben ya.
Sana yapacağım sürpriz senin rüyalarından bir tanesine bedel. Hatta bir tanesine değil, iki tanesine bedel.
Allah Allah, karalardan güzelse tamam.
Oh.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Hatırlıyor musun? Bundan 2 gün önce veya bir gün önce çektiğimiz random hesapta sana bir tane hesap göstermiştim. Hatta hesapta CoinSec vardı, beyaz mı vardı.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi o hesabı?
Evet hatırlıyorum kardeşim benim.
Ben sana tam o hesaba girdiğimizde dedim ki Hüseyin yok mu sana böyle bir hesap almamız?
Hesap mı aldın he?
<laughs> Ya dedim mi demedim mi onu söyle.
Dedin de sen şimdi hesap mı aldın? Ben senden beklemiyorum kardeşim. Şey de beklenebilir, kötü şeyler de bekliyorum bak.
Hayır oğlum hayır vallahi bu sen oğlum tamam şerefsiz diye bu yapılmaz ki. Oğlum ben o kadar kötü biri değilim lan. Vallahi iyi biriyim.
Tabii efendim.
Bak hazır mısın? Ekran veriyorum gel. 1, 2, 3. Hesabın ilk olarak ismine bak. Direkt ismine bak, tamam mı?
Ne koydum şerefsizi. Niye öyle bir şey yaptın he?
<laughs> Ya oğlum bence çok güzel durdu lan. Oku bakayım nick ne?
O ne oğlum ya?
Nick nasıl? Nick nasıl?
Soyu götü.
Kanka şaka maka bir şey bırakalım da. Bu hesap tamamen senin.
Yemin et.
Biz bu hesap için birkaç bedel ödedik. Arka odalara falan geçtik. Ama değer senin için değer oğlum.
Oğlum öyle diyorsun, yemin et vallahi bak.
Vallahi lan vallahi Allah çarpsın lan. Saçmalama lan, yemin ediyorum.
Dur bir bekle koyayım, heyecanlandım, bekle.
Ya al işte tamam. Senin zaten hesabın yoktu değil mi? Doğruya doğru. Vardı bir tane ama bok gibi yani öldürme mesajı silahları yoktu.
Yok evet.
Bak silahları diyorum. Fark ettiysen silahları. Ben dedim ki ya bu güzel kardeşim benim 1,5-2 yıldır yanımda, beraber yattık, beraber yedik. Ben bu kardeşime niye böyle bir güzellik yapmıyorum? Hem hesabın tanıtımını sizlere göstereyim, hem de bir yandan Hüseyin hesabın tanıtımını görsün. Hüso hazır mısın hesabını görmeye?
Göster bakayım.
İlk envantere giriyoruz. Bak envantere girdiğimiz gibi bizi bir tane...
Mumya var, mumya.
Ah.
Oo mumya, tamam. Tamam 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 kapat kapat.
Ya dur, dur oğlum, daha göster. Bir ton şey var oğlum valla. Mumya daha ne ki? Oğlum ben sana diyorum krep seti var komple. Sen bana mumyadan bahsediyorsun ya. Mumya var, tamam mı? Şöyle mumyamız var. Vampir setimiz var. Sezon 5, sezon 7. Tamam mı? Bak sezon 7, sezon 5 bunlar eski sezonlar. Zaten sen kendin çok iyi biliyorsun. İndik, bir tane X suite'imiz var. Tamam bir ama var. En az kuzgunumuz var.
Oo, kuzgun var. Güzel güzel.
Aşağı doğru iniyoruz. Sezon 6'nın setleri var fark ettiysen. Görüyor musun? Bak bu arada ben bu seti çok seviyorum.
Evet.
Her hesaba girince bu set olunca ben bunu defalarca söylüyorum. Kusura bakmayın ama bu set cidden çok güzel. Aşağı doğru iniyorsun. Bak indikçe böyle kıyafetler daha bitmiyor. Bak geldikçe geliyor. Geldikçe geliyor. Tamam lan o kadar da abartmayalım. Bir aşağı doğru iniyorsun. Bu neymiş lan?
Bu ne ne?
Aa vallahi ben bunu sana bir şey, Allah çarpsın ilk defa görüyorum.
Oo, bu da güzel, bu da güzel.
Bak bunu ilk defa gördüm ama güzel. Biraz tuzlu oldu da yani yapacak bir şey yok. Sen de göt. <laughs> Setleri bu şekilde bak buraya da geçiyorum. Geldik burada olmazsa olmaz en beğendiğimiz 3 kask var burada. Hazır mısın? Bak hatta 4 yapıyoruz. Bir dikenli kask, bir bu, bir tane de bu, bir de sezon 6'nın.
Evet kardeşim.
Abi bu da güzel be.
Benim kask yok ya.
Hüseyin dikkatini çeken başka kask var mı bu üçünden hariç?
Şu en sevdiğim kask bir de şu pembe kask var ya, o da çok güzel ya. Bu da hoşuma gidiyor yani.
Bu.
Evet evet, bu hoşuma gidiyor bu kask. Evet, pembe olan her şey hoşumuza gider arkadaşlar.
Ya. Pembeci <laughs> ya tövbe estağfurullah.
Evet.
Arkadaşlar şapkalarına geldik. Bak burada da bir ton destansı kaynıyor ha, dikkatini çekerim. Bak bak bak.
Evet kardeşim güzel ha.
Ba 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 ho ho ho.
Oo, Frankenstein var lan, Frankenstein.
Ana.
Frankenstein baba baba yukarıda yukarıda.
Bu mu?
Aa, Frankenstein.
Ya tövbe estağfurullah. İn bak, iniyorsun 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 iniyorsun. Bak bu da var ha. Bak sen seversin. Sen seversin ha.
Evet evet ya.
Daha oğlum neleri neleri var. Bak hele bak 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 bak.
O ne ne?
Alttakiler boş. Burayı direkt geçiyorum. Gözlükler geldik. Gözlükler klasik, tamam mı? Ama fark ettiysen hesap böyle dolu dolu ha.
Oğlum ha, hesap sıkıntı yok.
Şimdi maskelerine geldik.
Güzel hesap.
Maskelerine bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Eski maske yok.
Eski kanka paramız var. <laughs> Yapacak bir şey yok ama.
Kardeşim hayır, söyledim sadece eski maske yok dedim ama.
Sezon 2 maskesi yok ama. Oğlum bu ne lan? Çok kötü, çok kötü. Çıkar. Eminim ona gerek kalmayacak. Eğer arkadaşlar yanlışlıkla krev seti dediysem ya normalde Valker seti bak. Bu komple set. Bunun hatta altlığı da vardı. Bir dakika, nerede altlığı? Bu komple bu şekilde Valker seti full. Şimdi nerede kaldık abi? Maskelere baktık. Maskelere geçiyorum. Geldik buraya. Bak dikkatini çekerim. Burada paltolar çok fazla bak. 1, 2, 3. Bak bu kadar da değil. Aşağı iniyorsun. Bak sen seversin.
Yo.
Bak bir tane kromumuz var.
Oo, paraşüt paraşüt.
Bak.
Paraşüt. Oo, oo, karı.
Oo tamam. Bak bu kadar da değil. Oğlum bak has TDM seti var burada. Nerede lan o? Ah bak bak oğlum. Bu da çok güzel lan.
Oo, yargıç yarışçı üstü gümüş set.
Allah çarpsın var ya. Yargıç <laughs> ya ne alaka oğlum? Yani anlayacağım bir tane de yarışçı üstümüz var. Ekstra böyle gözümüze çarpan. Ben bir şurada şey gördüm. Nerede o? Bir dakika. Aha bak bak bak. Siviti de var ha. Ya gördün. Jilet jilet.
Çok iyi ha.
Şimdi geldik bir de hesabın çantalarına. Çantalarında ise bak en sevdiğim sezon 6'nın çantası var. Onu geçiyorum. Şöyle dikkatini çeken bir şey olursa kan yağmuru sırt çantası var. Bu da fena değil. Siyah kask var ya, senin o en beğendiğin siyah kask. Onunla çok güzel gider.
Ha.
Güzel bir set yaparsan, çantayı da bu yaparsan çok güzel gider.
Ben siyah kaskı beğenmedim ki oğlum.
Oğlum bunu sen beğenmedin mi siyah kask? Bekle. Şununla çok güzel gider. Bak.
Ben pembe kaskı beğendim.
Ya tam pembeyi de seviyorsun da sen bunu sevmiyor musun şimdi?
Gerizekalı. Ben bunu seviyorum diye bir şey söylemedim ki.
Arkadaşlar ekstra çanta olarak ne var? Bak Liverpool'un çantası da var. Bak altını çizerekten.
Ronaldo. Ronaldo çantası da var. Evet arkadaşlar, bu da güzel.
Tamam. Bir tane de Ronaldo çantamız var. Hemen aşağı iniyoruz. Kardeşim TDM'dik. Ne istersen var. Oo, sen seversin bu arada bunu. Bak bak bak. İkinci sezon bunlara bak. Hiç eksik etmedim ha. Özellikle dedim ki bu çocuk TDM'de oynuyor. Ona göre bir şeyler ayarlayalım dedik. Şöyle biraz daha alta doğru.
Eyvallah eyvallah kardeşim.
Bak. Çilekli milekli sen seversin ha. Bunny girl ha.
Oo çok ya.
Bunny girl. Bunu Hüseyin'le biz bu kıza çıkma teklif ettik. Reddetti, tamam.
أوراقك يا ليو ميسي، ما عادش يقدروك يا ليو ميسي.
Ekstra ayakkabılarına gelecek olursak bok ayakkabısı var. Bok dediğime bakmayın, emoji derisi ayakkabısı da. Ondan sonra hocam bir tane bundan var. Giyebileceklerini sayıyorum. Valkyrie ayakkabısı falan var. İniyoruz şöyle aşağı doğru. Yani var da var. Bir şey eksik etmedik. Bak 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 bak. Tavşan üstü var mıymış lan? Tamam, iyi iyi.
Oğlum gay yaptı ya. Çıkar şunları.
Oğlum olsun olsun, güzeldir güzeldir.
Gay değil oğlum.
Arkadaşlar anlayacağınız ayakkabı kısmı da bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde arabalara geçelim. Bak arabalar biraz üzebilir ama sıkıntı yok, silahlardan kurtarıyor. Özellikle zaten senin arabayla işin yok oğlum. Pick-up'a geldik. Pick-up zaten boş, sedan. Bak sedanda bak, ooo, ateşli mi ateşli. <laughs> Tamam kanka sedan tamam güzel de sedan açısından bir tık zayıf da yapacak bir şey yok.
Oo güzel ha, güzel vallahi.
Silah açısından iyi hesap.
Yok ya, senin canın sağ olsun.
Adam. Tamam gel motosikletlere gelelim. Burada bir tane sosisli var. İşte bunlar var vesaire vesaire. Bunlar artık klasikleşti. Bak siyah buggy var ha. Katil avcısı buggy var. Haberin olsun bak.
Oo, aa Valker bagi var lan, ne gerek var?
Tamam. Nerede? Bu mu?
Tamam tamam.
Aa bak daha yeni fark ettim bu arada. Allah çarpsın. Hesap ben seninle birlikte inceliyorum. Öyle söyleyeyim. Bana hemen üstten gösterdiler. Bu var şu var. Tamam dedim direkt. Arkadaşlar buggy olarak da Alan Walker buggy'miz var. Hemen burayı kapattım. Gelelim artık zurnanın zort dediği yere. Hüsnü hazır mısın Hüsnü?
Basma, kalp atışlarım heyecanlandı şu anda. Dedim bekle.
Seni biraz daha heyecanlandırayım mı? Önce destan sayısına bakalım. Gel. Gördün mü lan silahları, doğru söyle.
Kadeyi gördüm. Kur'an çarpsın göremedim.
Kadi. İyi iyi güzel.
Göremedim.
Tamam çok iyi çok iyi.
Amına.
Tamam zaten göreceksin. Ondan yana bir sıkıntı yok. Kaç tane destansı vardır? Tahmin et hızlı.
43-44 tane vardır ya.
Bu arada yemin ederim ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Öyle düşünüyorum.
40 tane vardır herhalde derken 38 tane varmış kanka.
Bir tane mi?
RP şu an 40'ta mı ne? Onda altını çizeyim. İlerleyen zamanlarda bunu destansı yaparız. Atölye kısmına giriyoruz. Laboratuvara tıkladım. Hazırsan 1, 2.
Bekle, heyecanlıyım, bekle, su içiyorum, bekle.
Ya bastım lan, bastım bastım. Allah çarpsın bastım.
Nerede nerede nerede?
Arkadaşlar.
Oo, bak şey var lan, bunun üstüne çıkar, bu Diyarı kaç?
<laughs> Sakin ol.
Buz diyarı.
Tahminen kaçtır? Tahminen kaçtır?
4 büyük ihtimalle. 4. Kesin 4.
Vurma efektinde 5 kanka, 5.
5. Oo, vurma efektinde 5 civarı buz diyarı.
Evet evet.
Oo.
Oğlum bak bu kadar da değil. Yanında buz yarının yanında 5 tane daha silah var. Bak SKS var.
Oğlum çok iyi ya.
Dedim ki bu çocuk benim yanımda takılıyor. SKS şart. SKS'si var. M2'si var. SCAR 52'de özel öldürme efektini oğlum.
Oo, oo, oo. Bu da çok iyi.
Ne oluyor ama? Bir tane daha QBS'imiz var. Kanka asıl buradaki olay ne biliyor musun aslında? Direkt M416. Direkt vurma efektinde.
Evet kardeşim buz diyarı var ya, yeter ya.
Bak sana ölüm duyurulu buz yarı da getirtmedik arkadaşlar. Bakın vurma efekti buz yarı getirttik. Biraz girdi de laf olmaz yani, senin canın sağ olsun, bir şey olmaz. Son 2-3 gündür seni böyle saat 9'da 10'da uyandırıyorum. Kanka hadi gel video çekeceğiz. Kanka hadi gel video çekeceğiz diye. Sen bana uykundan feda ettin mi etmedin mi?
Yapacağız, yapacak bir şey yok.
Ağlayacağım.
Ya biz seninle aynı yatakta yattık.
Ha, onu niye söylüyorsun? Bununla var ya duygusal bir şey konuşulmuyor ya. Bunun ben şu an mutlu musun değil misin? Onu söyle sadece.
Teşekkür ederim. Nasıl mutlu olmayayım ama?
O değil de burası bilmiyorum Adem koyar mı koymaz mı da. Kendi hesabımı dizmedim. Hep böyle sevdiklerime işte çekilişle kazanan çocukların hepsini dizdim ama.
Adamsın lan sen vallahi bak.
Oğlum.
Sen de adamsın lan.
Abi bir dakika, bir dakika dur. Şaktan yürüyemiyorum. İşin goy goyunu bırakalım. Hesabı Hüseyin'e salalım. Yani bu hesapla bir de benim hesapla birlikte sol tarafta öldürme mesajlarını yaka yaka bak. Ben de tekno çekirdek var. Hüseyin'de M416 buz diyarı var. Solda M4 ile şöyle adamları vura vura sol tarafı yakacağız inşallah. Bu hesap Savaş abinin. Biz sana söylemedim.
Allah Allah.
Evet, Savaş abiden ben bizzat satın aldım.
Yemin etsene.
Allah çarpsın.
Ha.
Teşekkür ederim abi. Eyvallah.
Tepe tepe kullan aslan parçası.
O zaman hızlı bir şekilde gameplay'e geçelim. İki mumyalı şöyle militariye doğru iniyoruz. İnşallah buranın içinden geçeceğiz. Şu kapı... Ananız... Bu ne?
Onların ön tarafı oldular.
Ananız team. Sana bir şey değil mi? Adam kaynıyor kaynıyor.
Vurdum birini. Bir daha yannak.
Öl düşme.
Canım çok az.
Bek.
Gelsin.
Hah, geldim.
Vurdun onu.
Tamam aldım onu.
Çok iyisin.
Oğlum seslere ne oluyor? Arkadaşlar sesler bir git gel yapıyor lan.
Ne oluyor lan?
Tuttum seni mermim altı. Tuttum seni mermi. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Ne mermisi lazım?
Şu arkadaşta M4 var. Aldım bunu. Thompson da var. Thompson'ı da çekiyorum. Tamam sen çektin, okey. Sıkıntı yok. Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Bana kit lazım, ben arkada duracağım ha.
Bende hiçbir şey yok kanka. Hiçbir şey. Daha hemen önümüzde var. Ona göre oynayacağız. Şimdi o ne? Çektim birini, çektim birini. Aa kit var, kit var burada. Kit al. Kit al kanka.
Yasin onu alacağım.
Al onu.
Bekle.
Önümüzde adam üste çıkmış. Karşımızdaki evin ikinci katında. Yani ikinci üstünde.
Hemen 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 bombalıyorum onu.
Info bir tık yanlış ama. Oğlum bu ne? Oraya nasıl çıktın? Dur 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 dur.
Bombayı yolladım. Dönmedi.
Bombayı yolladın galiba, geri geldi bize. Karşıya geçiyorum.
Abi adamı vuramıyordum az daha. Tele bakıyorum bir yandan. Telde adam var mı diye.
Benim öldürme efekti gördün.
Gördüm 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 gördüm. Hızlı al her şeyini. Al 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 al. Oh, oh. M7'ye geçiyorum. Hop.
Geç geç, ben sana bakıyorum.
M7'ye geçtim. Okey. Çok iyi. Susturuculu M7. Şöyle yapsak tamam.
Oo, arkada fişek atmışlar ha Yasin.
Sana bir şey değil mi? Gel kanka gel. Arkamda ne var?
Geldim.
Bot mu?
Evet evet.
Vurdum onu kanka. Birini düşürdüm, birini düşürdüm.
Çok iyisin, geliyorum hemen.
Birini düşürdüm ama şöyle bir sıkıntımız var. Adam tek mermiye düştü. Gördüm.
Nerede?
Şurada, şurada bir yerde info atamıyorum. Kulübenin orada durdu.
Fazla açık oynamayalım Yasin.
Tamam, sıkıntı yok. Geldi, ikili geldi. Tamam, çektim onu, çektim onu. Oradan ne ihtiyacın varsa hepsini al.
Evet evet, bana sıktı ha Yasin.
Sana sıktıysa hayda, sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Tuttun, tuttu, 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 tuttu.
Pencerede.
Çok iyisin.
Oyna. Oynuyor mu ben?
Bekle, bekle, hayır. Bekle. Şunu da yiyecek.
Belki o zaman aynı yerde durmayalım.
Yedi bunu, oynadık, oynadık. Yedi bunu, oynadık, oynadık. Direkt oynadık. Can az, can az. Çok iyisin. Helal be.
Bittiler.
Bu. İşte bu.
Bittiler.
Bu kadar ya. Ay, timingim çok iyiydi be. Oh.
Çok iyisin Yasin.
Güzel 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 güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Hüseyin adam vuruyor ya. Hüseyin adam vuruyor ya. Allah'ım oturup ağlayacağım ya.
Sakin ol kardeşim benim.
Bekle. Hallediyorum şimdi. Enayi enayi, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şu an o var ya biraz daha kızdı bize. Headshot yedi. Hocam AVM'leri kapıştırıyoruz. Hazır mısın? Hadi oğlum, bir yandan da arkaya bakıyorum sıkıntıya girememek için. Tamam, sıkamadı sıkamadı. Tamam gel. Yo, yaklaşacağız buna ya. Başka bir çaresi yok. Bak, uzaktan olmaz ya, mühimmatı bitirdi. Oyna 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 oyna. Hadi oğlum, aim koydum oraya. Hadi.
Headshot'ı var Yasin. Safe'deyim ben.
Tamam geldim.
Ama canım hızlı gidiyor.
Geldim. Vurdum ona hiç.
Hızlı oynaman lazım bana.
Vurdum mu hiç?
Vurdum vurdum, headshot'ı var.
Bana çok vurdu. Bandaj dönüyorum, bekle. Aa! Aldım.
Aldın mı? Helal lan sana.
Aldım. Aa ne zorladım be. Oğlum var ya abi, ah be ah be. 3 mermi bırakmış AVM'de. Allah'ım kafayı yersin ya. Hocam son 7 kişi. Son 7 kişi. Hadi bakalım. Ananı satayım. O ne? Elimde cidden o mu kalmış?
Aynen oraya denedi bu arada.
Çok iyisin. Aşağı atla. Çok iyisin kardeşim.
Çok iyi.
Çok iyi.
Oğlum uzun zamandan sonra var ya, gameplay ilk defa atıyorum ama harbi sarıyor lan.
Yasin abi çok soğukkanlısın ya.
Ya kardeşim kalbim içime girdi, abartma.
Hey hareketi yap, hareketi yap.
<laughs> Biliyorum biliyorum, onu yapıyorum.
Hareketi yapsana.
Aa, o ne?
Evet evet. Çok iyisin.
Ne abi o? Lan baktım açıktan böyle pır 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 koşuyor. Abi 3v1 gelir mi? <clears throat> Şimdi. Monster güveniyorum sana. Ulan bu videodan sonra belki Monster sponsor olur ama. Adamların nerede olduğunu da bilmiyorum ki, ona göre hareket etmem lazım.
Bu adamlar galiba 3 kişi Yasin.
Hadi lan.
Evet.
Allah korusun şerefsiz. Burası iyi gibi.
Çok iyi yer bu arada.
İyi gibi.
Sağ tarafına bak ama dikkat et.
Bakıyorum, her yere bakacağım ya. Tepede olabilir. Arkadaşlar şu an adamların infosu yok. Hayatta olacağın adamların hepsini almıştık ya.
Evet ya. Çok kötü öldüm ben.
Sıkıntı yok. Benim hareketsiz kalmamam lazım. Hareketsiz kalırsam ölmüşümdür. İleriye oynayabilirim. Okey. Fırsattan istifade. Ben hemen ileriye doğru oynuyorum. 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 Orhan Bey eyvallah, teşekkür ettik. Yardımcı ol. Anos.
O zaman
Adam var. Önümde adam var.
çok iyisin.
Bekle. Orhan geliyor oradan. Tamam. Bunu da vurdum.
Çok iyisin.
Tamam. Hadi oğlum. Yeah! Bu.
Sen nesin ya? Sen nesin kardeşim benim ya?
İşte bu ya. İşte bu. Arkadaşlar o zaman yorumlarda Hüseyin'e bir hayırlı olsun alırız. Videomuz buraya kadardı. Hüseyin son sözlerini söyle.
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ya lafım olur oğlum.
Eyvallah.
6 10 bin lira girdi ya, saçmalama.
İyi varsın.
Neyse hadi şaka lan, şaka şaka, devam et.
Oo. Bu video benim için like atarsanız beyler.
Adamsın adam.
Ben istiyorum ha.
Beyler Hüseyin istiyor, ben istemiyorum. Atabildiğiniz kadar like atmanız lazım. Biz de Hüseyin'i çok seviyoruz. İnşallah yakın bir zamanda bize kahpelik yapar. Şaka maka bir yana videomuzu buraya kadar. Dediğim gibi yorumlarda Hüseyin'e hayırlı olsun yazmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.